Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerit led trafolarımız neden ısınır veya ısınmaması için neler yapmalıyız? Bunlar hakkında konuşacağız. Arkadaşlar şerit led trafolarımız gördüğünüz üzere alüminyum metal kasa üzerinde montalı şeklinde gelir. Neden böyledir? Tabii ki soğutma ihtiyacından dolayı ve içindeki parçalar, bazı parçalar e, gövdeye özel bir sıvıyla e, monta ettirilir ve soğunması sağlanır. Veya fazla akım çeken trafolar karşınızda gördüğünüz gibi fan kullanılır. Daha iyi bir soğutma amacıyla. Arkadaşlar bunlar neden ısınır? Çünkü arkadaşlar normalde şerit led trafosu ısınmaması gerekiyor. Eğer siz elimde gördüğünüz mesela beş amperlik bir trafo, siz buna gidip sekiz metre üç çift led bağlarsanız bu haddinden fazla aşırı, aşırı akım çekeceği için trafomuz ısınmaya başlayacaktır. Ee, aşırı ısıdan dolayı da arkadaşlar e, trafomuzun içinde kondansatörler var, devre elemanları var. Bunların belli bir sıcaklığa kadar dayanma oranı var. O sıcaklıktan sonra artık patlarlar, kısa devre haline de gelebilir. Ne olur? Evimizde kaçak akım rölelerimiz varsa bunları attırabilirler. Ee, en kötü ihtimalini söyleyeyim arkadaşlar. İnşallah hiç kimsenin başına gelmez. Ee, biz denk geldik çoğu yerde. L E D'i komple sökmemiz gerekiyor. Ee, iki yüz yirmi giren taraf değil de on iki volt çıkan taraftan iki yüz yirmi çıkıyor kısa devre halinde. L E D'imizi boydan boya patlatmış olabiliyor veya bozmuş olabiliyor. Komple sökmemiz gerekiyor L E D'i. Ee, arkadaşlar onun için böyle bir şeye başımıza gelmemesi için e, şerit ledimizi uygulayacağımız mekanı ölçüyoruz. Ondan sonra e, metrede kaç amper çektiğini buluyoruz. Daha önceki videomda anlattığım gibi. E, toplam mesela yirmi beş amper çekiyorsa e, ya uygulayacağımız led ne yapıyoruz? yirmi sekiz amper veya otuz amper daha yüksek bir trafo kullanıyoruz. Bu trafo e, dolayısıyla ledimizi rahat bir şekilde çalıştıracaktır. Isınmaya ihtiyaç duymayacaktır. Ve e, şerit lediniz ve trafonuz gayet sağlıklı bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar. E, fanlı trafolarda ise arkadaşlar soğutma yapacağından biraz zor ısınır. E, ama biz fanlı trafoları e, evlerde, ofislerde pek kullanmıyoruz. Daha doğrusu sesli ortamlarda kullanılıyor ama evde sessiz ortamlarda kullanılmıyor. Çünkü fanından dolayı. Fanının da bunun için iptal edilmemesini önemli rica ediyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. E, abone olmayı unutmayın.